Herkese selam arkadaşlar. Bugün dedim sizlerle birlikte Chess nokta com'da üç dakikalık oynayacağız. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayalım. O zaman videomuza geçelim ve çekiliş kura. Ee, bunu başlatalım. Çarkı çevirelim. Sesi de çok kötü. Hı. Acaba ne gelecek? Bence beş dakikalık gelecek. Aynen beş dakikalık geldi. Tamam. beş dakikalık oynayalım. Okey. Hadi beş dakikalık oynayalım. beş dakikalık. Eh. Siyah olduk. E, Fransa oynayacağız. E altı D beş File yedi at F altı kısa kale. File yedi at F altı sonra kısa kale. Kısa kale. B altı süreceğim burada. B altı sürüp fil B yedi sürüp at E dört F beş. Bakın arkadaşlar, böyle durumlarda B altı fil B yedi at D dört F beş sürüyoruz. Ben sürüyorum. Siz de sürebilirsiniz yani. B dört sürdü. Ona fil B yedi oynayacağım. At E dört hem burayı istiyorum. Bence böyle olacak. Böyle alamaz, pardon. Fil, fil E dört alamaz. Evet, en iyisi bu. E şimdi A üç oynayacağım bir tane. Pardon, A beş. E, B beş, e, F beş. Burada G dört oynarsa sorun olur ona. Burada şimdi fil A üçe kare G iki var. Boşuna hamle yapmayalım. Ee, ne yapalım? At D yedi çıkaralım. Taşlarımızı çıkaralım. Son taşlarımızı da çıkalım. E, fil D altı. Bu fil çok güçlü fil. Böyle alınca kare G sekiz oynayacağım. E, böyle oynadı. E, bu hamleyi beğenmedim açıkçası. Bakalım ne oynayacak acaba. Şimdi burada e, böyle alıp böyle alıp kare G yedi oynayamazdı. Orada bir piyon, e, kare G yediye vezir D altı vardı. F dördü de istiyorum bunu da. Bakalım. E, G üç ile F dört savundu. İyi hamle. Yani mantıklı. Böyle alsak acaba ne olacak? Vezir G dörde e, kare G sekiz. Hmm, ne oynasa acaba? E, fil G dört aldı burada. E, kare sekiz ile bu piyonu koruyacağım. Buradaki piyonumuzu. E, böyle oynadı. At at. Aa, ne yapsak ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Aa, acaba ne yapsak ya? Neyse. Çok zor. Burada ne yapsak acaba? Fil D beş çok mantıksız olur. Böyle oynayacağım o zaman. At E beşe vezir D dört. Tak tak tak.
Ve böyle oynadı. Okey. Ee, aşağı altı sürsek bir tane. Çok konum çok kötü kaldı. Şimdi burada bir tane de at F sekiz oynayayım. Bir şey deneyeceğim. At F sekiz. Aha. Vezir B dört oynamak istiyorum burada. E, fil D beş oynayayım. Almaz bence yani. Okey, aldı. Vezirle alırsa yani e, konum sertleşir. Almadı. Tabii ki de. Rakibimiz iyi oynuyor. E, vezir D altı, at D, at D yedi, at F altı, at D beşe aktarmak olacak planımız. Rakip at G altı oynayarak D sekizdeki piyonumuza saldırıyor. Onu bir tek kare G sekiz ile koruyabilirim. Okey. Böyle açılışa hiç girmemiştim galiba. At F altı, at D beş veya at E dört oynayacağım. Şu an rakibin atı çok güzel duruyor. O atı alabilirsek e, yenebiliriz belki. Veya G altı sürebilirse giderdi. E, böyle oynadı rakip. Hmm. At E dört. Ay, kale F beş var burada. Görmedim bunu. Rakip de görmedi. İyi. At G beşe bir şey yok. O pardon. Ne yapıyoruz? Yine var ama görmeyecek bence. Görmeyecek. Aynen. Görmeyecek. G altı oynayalım. F beşi koruyalım. Ee, H dört mantıklı. Sizce ne oynayacağım? Dur bir dakika. Bir planım var da. H altı J dört sürecek bence. Şimdiden bir ses diyor da. Kimden bir ses diyor, J dört sürecek rakibimiz burada. At D beş. Bu şahla oynuyor ancak rakip. Hamle bulamıyor musun? Ben burada beyaz olsam yenerdim vallahi. Çok kolay. Ee, burada ne oynasak acaba? At E yedi oynayalım. En mantıklı hamle bu bence. Bu at çok güçlü vallahi. Buradan e, canım kurtulursa çok iyi yani. Aha. Böyle alacağım. Şimdi rakip zayıflık yapıyor. Vezir alacak mı? Vezir aldı. Beğenmedim ya bunu. Yani bunu beğenmedim aslında da. D beş süresi şimdi şu F altı var ona. Çok yok pardon. Şu F sekiz çok sorun olmayacak. Açmazsa falan kalacak. Kale D altı G altıyı istiyorum. Burada çok bir şey. Bu kaleye öldü artık, öldü.
Ne oynasak ya? Tamam, kalede beş oynayalım. Böyle alsak mı acaba? Da, e, kararlar çok yani. Hangisiyle oynasak, ne yapsak yani. Böyle kararlar çok da ne yapalım? Zamanımız da bu arada iki dakika on beş dakika olmuş. Okey. Böyle alırsa şimdi kale E beş var. Aha, oynamadı öyle zaten. Şimdi amacım kale G sekiz oynamak ve oynayacağım da. Şimdi şah F iki oynayabilir. Ona D dört giriyor bu arada. Pardon. D dört. D dördü giriyor. Bakalım. Ya bu reklam işinden bezdik ya. Bıktık. Reklam, reklam, reklam. Ee, bu böyle alsak sonra G altıyı düşürüyoruz. Basit hamleydi. Artık bence yeneriz bunu. Az önce konum neydi ya? At G altıda öyle duruyor ki. Bence şah D yedi oynayalım. Taşların da sesi durur. Sanki elektrik vurdu. G altı mı? Kale D sekiz mantıklı bence bu at. Kale D dört oynayacaktı muhtemelen. E, şimdi bu rakibin piyonlarına bakalım. Bip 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 bip. Piyonlara bak. E, G beş. Şimdi riskli oynamaya çalışacağım da. Sonra başıma bela gelecek. Neyse. Okey, B beş oynayalım o zaman. B beş yine düşüyor zaten bu arada. Oy oy oy. Ben mi hızlı çıkıyorum sen mi? Çek. Kale H altıyı da alsa. Hesaplamadan çıkıyorum ya. Ama bir şey diyeceğim. Kale sekiz. Aha. Rakip düşünmüyor hiç orasını burasını. Öyle oynuyor. Of. Rakip bin sekiz yüzsün, bunu görmüyorsun. Artık bunu çaresi yok bence. Çek. Şah. Mat olmuyor ki. Şah ve mat. Ve mat. Mat, mat, mat. Ve mat. Neyse, geçelim diğer maçımıza. Pardon, maç neydi? beş dakikalı oynadık diye şimdi bunu sileyim buradan. Yükle. Heh. Şimdi böyle yapalım. Çarkı çevirelim. Sesi çok karmaşık.
üç dakikalık düşsün o zaman bu defada. Hani düştü üç dakikalık. O zaman üç dakikalık oynayacağız. Tamam. Okey. Oy. Buraya niye girdik? üç dakikalık oynayacağız. Burada düşünme az olacak. Yani üç dakikalık. Hızlı ol. Direkt D dört. Rakibin de direkt interneti kesildi. Abort yapmayalım ya. Biraz. Acaba e, burada neyse ya, üç sağda veriyor rakip. Bir tane rakip veriyor, o da oynamıyor. O Kanadalı geldi. D dört ile oynayacağız. A T F üç. London açılış G üç bu piyonu korumak için. Böyle alırdım ama almak istemedim şimdi. Bir F dört. Bu atlara geçeceğim. At D iki, fil D altı oynayabilir. Fil G üç var ona da. Veya at B D yedi. B altı sürdü. A dört sürebilirim. A beş sürmek için. A beş sürebilir rakip. Rakip diyor ben e, ben oradan değilim yani orada. Rakip kendi Uf. Piyon kazandık arkadaşlar bu arada. Yani böyle e, taktikler var. Böyle taktikler var. A T dört oynarsa A T dört e, böyle F G dört, A T F altı, F beş, tök tök tök. Okey. A T dört, bir tane Ş, şah pardon. Şeh neydi ya? Of. Burasını düşünmemiştim hiç. Doğrucası. Vezir C dört. A T F altı bir de Vezir F dört, F beş falan. G dört, G beş. Bilmiyorum. Kale F sekiz de oynayamam. E sekiz oynarsa da F beş var. Yani fazla bir şey yapacağını düşünmüyorum rakibin. Ee, e, aynen. Şah G sekiz kaçmak istiyor ama ben izin vermeyeceğim. Ama böyle oynayabilir. Kale sekiz, şah yedi. Bak. Kale F sekiz, G dört. Kale yedi, J beş. Kasabilir öyle yani. Aynen, aynen kardeş. Şimdi burada asıl amacımız e, F, tut, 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 tut. A beş sürecek mi acaba? Bilmiyorum ki. Fil D altı o zaman. E, mantıklı bence. G dört. Kale sekiz oynayacak yine aynı. Fil beş. <clears throat> Konum karıştı. Konum neydi ya? Konum karıştı hakikaten. <clears throat> H dört, H beş, H Y. Çok isteğim var burada. Hmm. Çok isteğim var arkadaşlar. Sesler de ses. G beş okey. Kare G beş. Bu piyonu koruyacağız. H beş falan süreli sonra. Vezir G yedi yok. Vezir G yedi, şah G yedi, J beş, G G. Aynı olmuyor mu? Vezir'i saklasak mı? Neyse saklamayalım artık. Zaten yeniyoruz. H beş falan süreceğiz şimdi bu. G beş, H beş. Piyonları boşuna getirmedik. Leis. J beş, G beş, H beş. Almayabilir. Uf. Yok ya, olmuyormuş. Bir şey deneyeceğim. Acaba acaba oynar mı? Fil G dört okey. E altıyı saldıracağız. Kare yedi oynayamaz. Fil D altı var. Veya kare bir oynarım direkt. Yani hiç. Arkadaşlar burada bir tane tuzak var. Tuzaka of. Tuzağa düştün artık. Tuzak değil de buradan belki çıkabilir. Belki yani. Çıktı. Herhal. Ama artık başı belada çıktıktan sonra. Ne oynasak acaba arkadaşlar? Çok iyi ve sağlam oyuncular geliyor zaten bana da. Hmm, çek. Bir şey planlıyordum da neyse. Kale sekiz. G dört alırsa bir tane tuzak var. Süresi azaldı bu arada. Süresi süresi. Fil kop. Fil F bir oynayacağım şimdi arkadaşlar. Benim amacım bu. Ee, benim amacım fil B beşti zaten. Şah veriyoruz. Şah. Hayda, ne yapıyoruz ya? Aa, yine alıyoruz. Tamam. Aslında fil D altı koyup. Ve bunu yendik arkadaşlar. Bunu da silelim. Aa pardon, temizle yaptık. Neyse ya. Çarkı çevirelim.
Arkadaşlar üç dakikalığa çıkalım. üç dakikalık gelmesin. Çünkü üç dakikalığı biz oynadık yani. Ve bir dakikalık geldi. Tamam, bir oynayacağım. Okey. Geçelim buna. Bir dakikalık, pardon. Bakalım ne rakip verecek bize. üç saate verecek mi rakip? Verdi. altı. Böyle videoları çok çekeceğim arkadaşlar. Yani like atmanız ve kanala abone olmanız yeterli. Ee, bir ay içinde iki yüz abone olursak arkadaşlar e, bir ödüllü turnuva kuracağım. Yani Şekibaki takımında çok ödül olacak yani. Çok ödüllü turnuvalarımız olacak. Takımımıza da katılmayı unutmayalım. Kısa kale A T dört oynayacağım. Okey. Tak. Bu kazanmadık mı? Allah Allah. Allah. Ha bu pardon ya, ben bunu iki bin dört yüz falan sanmışım. Diyorum bunu yapıyorum. Yani normal yani. Elos min yetmiş birisi. Okey. Sorun yok. A T D A T F altı kale E sekiz kale sekiz kale sekiz A T sekiz vezir yedi. Çok. Arkadaşlar dördün yarısı yani C C'nin yarısı. Azerbaycan'da dördün yarısı şu an. Okey, vezir de beş. Kale üç oynayacak bence. Süresi az. Keşke sen gelmesen ya, bu kadar. Ne kadar düşünüyor. Neyse. Yendik arkadaşlar. Rakip sanki klasik oynuyoruz onu düşünüyor. Bunu da çekelim. Bir tane e, hangisi turnuvada oynayacağız? Bir tane kaldı. Herhangi bir turnuvada oynayacağız. Yani bir tane o kaldı. Ve geldi o da. Of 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 of. Çok sıcak. Ya bir dakikalık ne? Arkadaşlar artık onu çekmeyeceğim yani. Son yani zaten. Hangisi turnuvaya gireceğim? Bir tane turnuva. Bir tane turnuva, bir tane turnuva, bir tane turnuva. Öyle turnuvaya gireceğim ki. Yani o turnuva e, çok dakikalık olmasın. Çünkü artık fena yıl olmuşum. Turnuvadan falan çıktım biraz. Yorgunum. Tamam. Bunu oynayacağız o zaman.
Turnuva vermiyor. Neden turnuva yok acaba? Oh. Çıkalım da buradan. Turniler, turnuvalar pardon. Hı. Herhangi bir turnuvaya girip e, orada da öyle yazmıştı zaten. F dört, F üç, F dört, E üç, F beş, G dört, okey, çek. Aha. Vezir H beş, J altı, at G altı, H B, böyle H sekiz gidiyor. Acaba mat olacak mı rakip? G üç. Rakip ne yapıyorsun ya? Terk et ondan sonra. Çek. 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 Kazandık bunu. Çek. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayalım. Sağ olun, kendinize iyi bakın. Satrançta.